Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde doğal sayılarda çarpma ve bölme işlemini işleyeceğiz. Çarpma işlemi. Doğal sayılarda çarpma işlemi yapabilmek için öncelikle çarpım tablosunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çarpma işleminde önce birler basamağındaki rakam ile çarpma işlemi yapılır. Sonra sırasıyla onlar, daha sonra yüzler basamağına geçilerek çarpma işlemine devam edilir. Bu işlemler yapılırken her seferinde sonuç bir önceki sonucun bir basamak soluna yazılmalıdır. dört yüz yetmiş beş çarpı altı yüz seksen dokuz çarpma işlemini yapalım. dört yüz yetmiş beş ile altı yüz seksen dokuzu yazarım. Çarpma işlemine başlarım. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere yedi altmış üç, dört de elde altmış yedi, elde var altı. dokuz kere dört otuz altı, altı da elde kırk iki. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere yedi elli altı, dört de elde altmış, elde var altı. sekiz kere dört otuz iki, altı da elde otuz sekiz. Sonra altıya geçtim. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere yedi kırk iki, üç de elde kırk beş, elde var dört. altı kere dört yirmi dört, dört de elde yirmi sekiz. Sonra bunları toplarım. beş aşağı iner. yedi sıfır daha yedi, iki sıfır sıfır iki, dört sekiz daha on iki, beş daha on yedi, elde var bir, üç sekiz daha on bir, bir de elde on iki, elde var bir, iki, bir de elde üç. Sonucumuzu bulmuş oluruz. altı yüz yetmiş sekiz çarpı yetmiş dokuz çarpma işlemini yapınız. altı yüz yetmiş sekiz ile yetmiş dokuzu çarpıyorum. Önce dokuz ile çarparım. dokuz kere sekiz yetmiş iki, elde var yedi. dokuz kere yedi altmış üç, yedi de elde yetmiş, elde var yedi. dokuz kere altı elli dört. yedi de elde altmış bir. yedi kere sekiz elli altı. Bir basamak kaydıraktan yazıyorum. Elde var beş. yedi kere yedi kırk dokuz. beş de elde elli dört. Elde var beş. yedi kere altı kırk iki. beş de elde kırk yedi. Yine bunları topluyorum. iki, altı, sıfır daha altı, dört, bir daha beş, altı, yedi daha on üç, elde var bir, dört, bir elde beş. Sonucumuzu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, ara basamaklarında sıfır olan sayılarda çarpma işlemi yapılırken sıfır ile çarpma işlemi yapılmadan bir sonraki basamağa geçirerek çarpma işlemine devam edilir. Bu çarpım iki basamak sola yazılır. Yani dört yüz yetmiş üç ile üç yüz sekizi çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. sekiz kere yedi elli altı. iki de elde elli sekiz. Elde var beş. sekiz kere dört otuz iki. beş de elde otuz yedi. Şimdi sıfıra geçip çarptığımızda buraya yazacaktık normalde. Sıfırın hepsi sıfır olduğu için çarpmıyorum. üç ile çarpıp yedinin altına yazacağım. üç kere üç dokuz. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere dört on iki. iki de elde on dört. Sonra da buradaki sayıların toplamını yapıyorum. dört, sekiz, dokuz, yedi daha on altı. Elde var bir. üç, bir daha dört. Bir de elde beş, dört ve bir. Yine iki yüz doksan altı ile dört yüz yetmiş sekizi çarpalım. iki yüz doksan altı çarpı dört yüz yetmiş sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. sekiz kere dokuz yetmiş iki, dört elde yetmiş altı, elde var yedi. sekiz kere iki on altı, yedi de elde yirmi üç. yedi kere altı kırk iki, elde var dört. yedi kere dokuz altmış üç, dört de elde altmış yedi, elde var altı. yedi kere iki on dört, altı da elde yirmi. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere dokuz otuz altı, iki de elde otuz sekiz, elde var üç. dört kere iki sekiz, üç de elde on bir. Sonra yine toplamımı yapıyorum. sekiz, altı, iki daha sekiz, üç, yedi daha on, dört daha on dört, elde var bir, sekiz, iki daha on, sıfır daha on, bir de elde on bir, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört, biri aşağı indirdim. Devam edelim. Yandaki çarpma işleminde verilmeyen A ve B rakamlarının çarpımı kaçtır? Burada arkadaşlar beş, yedi A'yı üç ile çarptığım zaman birler basamağını iki bulmuşum. üç ile kaçı çarparsam birler basamağı iki olur? Deneyelim. dört. üç kere dört on iki, elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, bir de elde yirmi iki, elde var iki. üç kere beş on beş, iki de elde on yedi olduğunu gördüm. beş yüz yetmiş dördü hangi sayı ile çarpacağım ve buraya bulacağım. Ee, önceki şu noktalı yerleri ben bulabilirim. ikiyi aşağı indirmişim. iki ile kimi toplarsam altı yapar? dört. Elde yok. yedi ile kaçı toplarsam birler basamağı bir yapar? dört. yedi, dört daha on bir. Elde var bir. bir ile bir de elde vardı. iki, dördü toplarsam olur. Elde yok. üç. Burada beş yüz yetmiş dört ile kimi çarparsam üç bin dört yüz kırk dört olur diyorum. altıyı deniyorum. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere yedi kırk iki. iki de elde kırk dört. Elde var dört. altı kere beş otuz olduğunu gördüm. Sağlamasını yaptım. A'yı dört, B'yi altı buldum. Bunların çarpımını soruyor. dört kere altı yirmi dört olarak cevabıma ulaşırım.
Devam ediyorum arkadaşlar. Yandaki çarpma işleminde verilenlere göre A çarpı B kaçtır? Önce A ve B değerinin kaç olduğunu bulmalıyım. Evet, burada dört ile ben bu sayıyı çarptığım zaman sekiz yüz altmış dört bulmuşum. O zaman sekiz yüz altmış dördü dörde bölersem iki kere dört sekiz kaldı sıfır, altı, bir kere dört dört kaldı iki, yirmi dört, altı kere dört yirmi dört, sıfır. Demek ki burası iki yüz on altıymış. iki yüz on altı ile kaçı çarparsam altı yüz kırk sekiz olur. üç ile deneyelim. üç kere altı on sekiz, elde var bir, üç kere bir üç, bir elde dört, üç kere iki altı olduğunu gördüm. Benden A ve B değerleri çarp diyor. A değerini iki, B değerini üç buldum. iki kere üç altı olarak sonucumu bulurum. doksan iki ile bir sayıyı çarpmışım. bin beş yüz altmış dört bulmuşum. Bir sayıyla on dokuzu çarpmışım. dört yüz otuz yedi bulmuşum. Yukarıdaki çarpma işlemlerine verilenlere göre kare artı üçgen kaçtır? O zaman ben bin beş yüz altmış dördü bin beş yüz altmış dördü doksan ikiye bölersem kareyi bulurum. Bir kere var doksan iki kaldı dört, altı yüz kırk dört. Kaç kere vardır? yedi kere vardır herhalde. yedi kere iki on dört. Birler basamağından faydalandım. yedi kere dokuz altmış üç, bir de elde altmış dört. Evet. Burayı on yedi olarak bulduk. Bu sefer de dört yüz otuz yediyi on dokuza bölelim. dört yüz otuz yedi bölü on dokuz. iki kere on dokuz otuz sekiz, elli yedi. üç kere on dokuz elli yedi. Bunu da yirmi üç olarak bulduk. Benden bu ikisini topla diyor. Kare on yedi, üçgen yirmi üç, toplarsam kırk olarak cevabımı bulmuş olurum. Evet, on, yüz, bin ile kısa yoldan çarpma. Bir doğal sayıyı on ile çarpılırken sayının sağına bir tane sıfır, yüz ile çarpılırken sağına, sağına iki tane sıfır, bin ile çarpılırken üç tane sıfır koyarım. Örneklere uygulayalım. yetmiş beş ile onu çarptım, yetmiş beşi yazdım, sağına bir sıfır. sekiz ile yüzü çarparken sekizi yazdım, iki sıfır olduğu için sağına iki sıfır. altmış dört ile bini çarptım, altmış dördü yazdım, üç tane sıfır olduğu için üç tane sıfır attım. altı ile onu çarptım, bir tane sıfır olduğu için altının yanına bir tane sıfır. doksan ile yüzü çarpıyorum. Burada dokuz ile biri çarparım. dokuz, sağına bir, iki, üç tane sıfır. on iki ile biri çarptım. on iki, sağına bir, iki, üç, dört tane sıfır. Kolay yolda bu şekilde çarpabiliriz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Yine aynı şekilde kırk üç ile ikiyi çarptım. seksen altı, yanına iki tane sıfır. yetmiş ile üç bini çarparken yedi ile üçü çarptım. yirmi bir, sağına bir, iki, üç, dört tane sıfır.
sekiz yüz ile doksanı çarparken sekiz ile dokuzu çarptım. sekiz kere dokuz yetmiş iki, yanına bir, iki, üç tane sıfır. altı yüz ile yedi bini çarptım. altı kere yedi kırk iki. Sağına bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır. bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır koyarım. Evet, biraz e, problem çözümüne geçelim şimdi arkadaşlar. Bir mağaza tanesi altı yüz yetmiş lira olan ceketlerden yirmi sekiz tane satmıştır. Buna göre bu satışlardan kazandığı parayı bulunuz. E, o zaman ben altı yüz yetmiş ile yirmi sekizi çarparım. Sıfırı sonra ilave ederim. sekiz kere yedi elli altı, elde var beş. sekiz kere altı kırk sekiz, beş de elde elli üç. iki kere yedi on dört, elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde on üç. altı, yedi, sekiz, bir. Ve bu sıfırda sonra ilave ederim. on sekiz bin yedi yüz altmış lira para kazanmış olur. Bir tiyatro salonunda on sekiz sıra, her sırada on yedi koltuk vardır. Bir kişilik tiyatro bileti dokuz lira olduğuna göre tiyatro salonu tam dolduğunda kaç lira gelir elde edilir? O zaman ben on sekiz ile on yediyi çarparım, kaç koltuk olduğunu tespit ederim. on sekiz çarpı on yedi, yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi kere bir yedi, beş de elde on iki. bir ile çarpınca sayıyı olduğu gibi yazıyorduk. altı, on, elde var bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç. üç yüz altı ile de her bilet dokuz lira olduğu için dokuzu çarparım. üç yüz altı çarpı dokuz, altı kere dokuz elli dört, elde var beş, dokuz kere sıfır dokuz, beş de elde beş, dokuz kere üç yirmi yedi, iki bin yedi yüz elli dört lira para kazanmış olur. Bir manav kilosunu iki yüz otuz kuruştan aldığı domatesin kilosunu iki yüz seksen kuruştan satmaktadır. Bu manav dört yüz kilogram domates alıp sattığına göre toplam kaç lira kar eder? E, arkadaşlar bir kiloda iki yüz otuz kuruşa almış, iki yüz seksen kuruşa satmış. iki yüz seksenden iki yüz otuzu çıkartırsam elli kuruş kar eder. E, dört yüz kilogram istiyor. O zaman ben dört yüz ile de elliyi çarparım. dört kere beş yirmi, bir, iki, üç, sıfır ilave ederim. bir, iki, üç, bu kadar kuruş. Lira diyor. Biz biliyoruz ki yüz kuruş bir lira olduğu için iki tane sıfırını iptal edersek iki yüz lira kazanmış olur. Evet, geçelim bölme işlemine arkadaşlar. Bölme işleminde bölünen ve bölen sayıdır. Bölünen, bölen, bölüm, Ve kalan sayıdır buradaki sayıda kalan sayı olacak. iki yüz altmış sekizi dörde bölelim. ikinin içinde dört yok. yirmi altının içinde dört, altı kere altı kere dört, yirmi dört kaldı. iki, sekizi aşağı indirdim. yirmi sekizin içinde dört, yedi kere yedi kere dört, yirmi sekiz kaldı sıfır. Evet, burada bölünen sayı iki yüz altmış sekiz, bölen sayı dört, bölüm altmış yedi, kalan da sıfırdır. Bölme işleminde kalan daima bölenden küçük olmalıdır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Kalan bölenden küçük olmak zorundadır. Bir bölme işleminde üstten rakam indirdiğimiz halde oluşan sayı bölen sayıdan küçükse tekrar rakam indirebilmek için veya işlemi tamamlamak için bölüm kısmına bir tane sıfır yazılır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu basit bir ayrıntıdır. Gözden kaçırmayalım. Bölme işlemlerini yapalım. otuz üçün içinde dokuz yok. otuz altının içinde dokuz, dört kere dört kere dokuz, otuz altı kaldı sıfır. yediyi aşağıya indirdim. yedinin içinde dokuz yok. Tekrar bir aşağı sayı indirdiğimde ikiyi indirdiğimde bölmeyi sorgulamadan önce sıfırı atarım. yetmiş ikinin içinde dokuz, sekiz kere. sekiz kere dokuz, yetmiş iki. Bu aradaki sıfır unutuluyor. kırk sekiz olarak yazılıyor cevap. Bizi yanıltmasın. Aşağı sayı indirdiğimde yediyi indirdiğimde yedinin içinde dokuz olmadığı için buraya sıfır attım. Unutmuyoruz. Diğerine geçelim. dördün içinde altı yok. kırk ikinin içinde altı yedi kere. yedi kere altı kırk iki kaldı sıfır. altı aşağı indirdim. altının içinde altı bir kere bir kere altı altı kaldı sıfır. Sonucumuzu yetmiş bir olarak bulduk burada. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Sırasıyla yapalım. iki yüz doksan dördü on dörde böldüm. yirmi dokuzun içinde on dört iki kere var. iki kere on dört yirmi sekiz kaldı bir. dördü aşağı indirdim. on dördün içinde on dört bir kere on dört on dört kaldı sıfır. bin üç yüz on üçü on üçe bölüyorum. birin içinde on üç yok. on üçün içinde on üç bir kere bir kere on üç on üç kaldı sıfır. biri aşağı indirdim. Aşağı indirdiğim sayının içinde bu olmadığı için buraya sıfır attım. üçü aşağı indirdim. on üçün içinde on üç bir kere bir kere on üç on üç kaldı sıfır. altı bin sekizi yirmiye bölüyorum. altmışın içinde yirmi üç kere üç kere yirmi altmış kaldı sıfır. sıfırı aşağı indirdim. sıfır, aşağı indirdim sayının içinde bu yok. sıfır attım. sekizi aşağı indirdim. Aşağı indirdiğim sayının içinde yirmi yok. Buraya sıfır attım. Demek ki üç yüz kalan sayımda sekiz oluyor.
yetmiş ikinin içinde yirmi dört, üç kere yirmi dört, yetmiş iki, kaldı sıfır. sıfırı aşağı indirdim. Aşağı indirdiğim sayının içinde yirmi dört yok. Buraya sıfır attım. dördü aşağı indirdim. Yine yok. Buraya sıfır attım. Yine aynı mantıkla çözmüş oldum. Bir sayıyı on, yüz, bin ile kısa yoldan bölmek. Bir doğal sayı on ile bölünürken bölünenin sonundan bir tane sıfır silinir. yüz ile bölünürken iki tane, bin ile bölünürken üç tane sıfır silinir. Bölme işlemlerini uygulayalım arkadaşlar. dört bin üç yüz ona böldüm. Pratik yoldan birer sıfırı attım. dört yüz otuz. yedi bin sekiz yüz iki sıfırını attım. yetmiş sekiz. Burada bine böldüm. üç sıfırını attım. dokuz yüz altmış. altmışa bölüyorum. Sıfırını attım. elli dördü altıya böldüm. dokuz. Burada yedi yüz elliyi ona böldüm. bir sıfırını attım. yetmiş beş. yüze bölüyorum. iki sıfır attım. altı yüz seksen. bine bölüyorum. bir, iki, üç sıfır attım. bir, iki, üç sıfır atarım. elli dokuz. beş yüze bölüyorum. iki sıfır atarım. yedi yüz elliyi beşe bölerken yetmiş beşin içinde beş, on beş kere var. Yanına da sıfırı attım. yüz elli olarak cevabımızı bulduk. Evet arkadaşlar, bir bölme işleminde bölünen sayı bölen ile bölümün çarpımına kalanı ekleyerek bulunur. Bir bölme işleminde bölen yirmi yedi, bölüm on sekiz, kalan altı olduğuna göre bölünen sayı kaçtır? Burada arkadaşlar yirmi yedi ile on sekizi çarparım. yirmi yedi ile on sekizi çarparım. sekiz kere yedi elli altı, elde var beş. sekiz kere iki on altı, beş de elde yirmi bir. bir, iki, bir ile çarptığım zaman yirmi yediyi olduğu gibi yazıyorum. altı, sekiz, dört. dört yüz seksen altıya da altıyı ilave edersem on iki, elde var bir, dokuz, dört yüz doksan iki olarak bulurum. Yandaki bölme işleminde karenin değeri kaçtır? E, bölen, bölüm, kalan. Bölenle bölümü çarparım, kalanı eklerim. otuz yedi ile dokuzu çarpıyorum. dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı. dokuz kere üç yirmi yedi, altı da elde otuz üç. üç yüz otuz üçe de on ikiyi ilave edersem beş, dört, üç yüz kırk beş olarak kutunun değerini bulmuş olurum. Yandaki bölme işleminde üçgenin alabileceği en büyük değeri bulunuz. Bir bölme işleminde kalan sayı bölen sayıdan her zaman küçük olmak zorunda. Benden en büyük değerini soruyor. on ikiden küçük olan en büyük değer on birdir.
Yandaki bölme işleminde karenin alabileceği en küçük değeri bulunuz. Burada bunun en küçük değerini soruyor. En küçük olması için bölen sayının en küçük olması lazım. Bölen sayının en küçük değeri kalandan büyük olması gerektiği için on beşten büyük olan on altıdır. Artık bölen, bölüm, kalanı biliyorum. Bölenle bölümü çarparım, kalanı ilave ederim. on altı ile on dokuzu çarparım. dokuz kere altı elli dört, elde var beş. dokuz kere bir dokuz, beş de elde on dört. bir ile çarptım, on altıyı yazdım. dört, on, elde var bir, üç yüz dört. üç yüz dörde de on beşi ilave edersem dokuz, bir, üç yüz on dokuz olarak bulmuş olurum. Bir bölme işleminde bölümün basamak sayısını işlem yapmadan bulabiliriz arkadaşlar. Bölümün basamak sayısını işlem yapmadan bulabiliriz. Evet, ilk sayı dört. dördün içinde üç olduğu için bunu bir basamak sayarım. iki basamak da burayı sayarım. Burasını üç basamaklı bulurum. Burada ikinin içinde altı olmadığı için yirmi üçün içinde altıyı sorgulayacağım. Bunu bir basamak, burayı da bir basamak, iki basamak sayarım. birin içinde yirmi yedi yok. on ikinin içinde yirmi yedi yok. yüz yirmi dokuzun içerisinde yirmi yedi var. Bunu bir basamak, bir basamak da bunu sayarım. Burası da iki basamaklıdır. Yine bu soru kalıbını arkadaşlar tahmin konusunda ifade edeceğiz tekrardan. Bir öğretmen altı yüz kalemi yirmi dört öğrencisine eşit paylaştıracaktır. Buna göre bir öğrenciye kaç kalem düşer? O zaman ben altı yüzü yirmi dörde bölerim. altı yüzün içinde yirmi, altmışın içinde yirmi dört, iki kere yirmi dört kırk sekiz kaldı on iki, yüz yirminin içinde beş kere yüz yirmi kaldı sıfır. Demek ki her birine yirmi beş kalem düşmüş olur. Hasan yedi bin sekiz yüz kırk liraya telefon almıştır. Telefonun parasının iki bin lirasını peşin ödeyip geriye kalanı sekiz eşit taksitte ödeyecektir. Buna göre bir taksit kaç liradır? E peşin ödediğim miktarı toplam ücretten çıkartırım. yedi bin sekiz yüz kırktan iki bini çıkartırım. sıfır, dört, sekiz ve yediden iki çıktı beş. Bulduğum sonucu da sekiz eşit taksitle ödeyeceği için sekize bölerim. beş bin sekiz yüz kırk bölü sekiz. elli sekizin içinde sekiz, yedi kere yedi kere sekiz elli altı kaldı iki. yirmi dördün içinde üç kere sekiz yirmi dört kaldı sıfır. sıfırı aşağı indirdim. sıfırın içinde olmadığı için buraya ilave ettim. Demek ki bir taksit fiyatım yedi yüz otuz liraymış. Evet, dersimizin sonuna geldik. Değerli öğrencilerim, bu konuyla ilgili kazanım testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Daha sonra yeni nesil testini çözelim. Eğer yine yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Okul Yazar Dijital Dershane'yi arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.